Toplum duyarsız. Toplum konuşmuyor. Toplum itiraz etmiyor. Koyun gibi yönetiliyorsunuz be. Ayıp. Uyanın.
Ama sizin tabirinizle olmaz.
Gazeteci içeride.
Tepki ayrı.
Gazeteci içeride, düşünür, yazar içeride, sanatçı içeride.
Tepki ayrı.
Ülkede konuşmak yasaklanmış. Sen hangi ülkede yaşıyorsun?
Bunlar için de konuşun.
Kardeş oy verirken soracaktınız. Geçti onlar.
Ya şimdi var ya oyla.
Hani o evet verdiler ya on altı Nisan'da, o şimdiki zamlar onun teşekkür belgesi.
Evet.
Evet, nasıl abi durumlar?
Durumlar kardeş hiç, hiç iç açıcı değil.
Evet.
Geçen sene sattığımız fiyatın, fiyata mal satıyoruz. Geçen sene tanesi dört lira, bu sene iki lira kazanıyoruz. İşler yüzde yetmiş beş düştü. Acız aç. Sabah dokuza geliyoruz, akşam dokuza eve gidiyoruz. on iki saat çalışıyoruz, acız. Sokağın ortasındayız. Dört tane kronik rahatsızlığım var. Şeker hastasıyım, diyabet hastasıyım, tansiyon, astım, kolesterol hepsi var. Helal para götürebilmek için buradan mücadele ediyoruz. Fakat buna sistem izin vermiyor.
Evet.
İzin vermiyor maalesef.
Ne diyor sistem abi sana?
Sistem bize ne diyor şimdi? Geçen sene sattığınız paraya mal alamıyor zaten. Her şeye zam var. Ben tek başına yaşayan bir adamım. üç yüz lira elektrik faturası olur mu ya? Ev kirası gibi. Doğalgaz gelmiş üç yüz elli lira. Ya her şey yüzde yüz zam gelmiş. Yani biz bitmişiz ya bu ülke olarak bitmişiz.
Günün bir günün çoğunu dışarıda geçiriyorsun. üç yüz lira elektrik faturan mı gelmiş abi?
Evet. O da yaktığım benim yanlış anlama. Haftada bir gün çamaşır makinesi, bir de televizyon, bir de kullandım. Onunla evin, evin ışığını bile akşamleyin kapatıp yani televizyon izliyoruz.
Evet, o haliyle üç yüz lira gelmiş diyorsun.
Aynen. Geçen sene yüz yetmiş, geçen ay yüz altmış geldi, bu ay üç yüz lira geldi. Ya elimiz kolumuz bağlandı. Ne yapalım, ne, ne, ne edeceğiz şaşırdık kaldık bu ülkede. Gerçekten çok mağdur insanlar ya. Sadece ben değilim. Yine ben günümü kurtarıyorum işte. Bak beş tane ben elli beş elli altı yaşındayım. beş tane kronik rahatsızlığım oldu. Mücadele ediyorum fakat ülke gerçekten hiç iç açıcı değil. Hiç iç açıcı değil. İnsanlar intihar ediyor ya bu ülkede. Dün gördüm televizyonda bir tane camide, camiye kadın acım diye bağırıyor ya.
Evet.
Acım diye bağırıyor. İnsanlar durumları hiç iyi değil. Zaten benim geçmediğim köprüden vergi alıyorsun. Kullanmadığım havalandan vergi alıyorsun. <laughs> kullanmadığım, <coughs> kullanmadığım yoldan vergi alıyorsun. Ya nasıl bir ülke olduk biz ya? Böyle bir şey yok. Ben, ben, ben ülkenin hiç bu kadar kötü olduğunu hayatımda hatırlamıyorum. Ben bir de sokaktayım.
Vatandaşlara, millete seslen. Vatandaşlara, millete seslen yani.
He. He.
Bunu görsünler, duysunlar yani.
Toplum da duyarsız.
İyi de vergi, vergilerle devlet ayakta kalıyor yani, değil mi?
Ya toplum da duyarsız.
Geçsek de geçmesek de.
Ha.
Yani Allah'a şükür ut- utanacak hiçbir şeyim yok. Hiçbir şeyim yok.
Memnun musun sen?
Ben altmış yaşındayım.
Memnun musun onu söyle, memnun musun?
Ben kırk sene öncesini de bilirim. on tane yirmi tane iktidarı da bilirim.
Ya ülke, ülkede insanların birbirine saygısı, sevgisi kalmamış.
Bırak.
Hangi ülkede yaşıyorsun sen?
O şahsi, o şahsi.
Otobüs beş lira olmuş. Ekmek iki, bir, bir kilometre ekmek kuyruğu var.
kırk sene öncesini bahsediyorum.
İnsanlar, insanlar çöpten ekmek topluyor.
Bizim aya çıkmamız lazım. Uzaya gitmemiz lazım.
Niye bağırıyorsun?
Yok, ben sana gerçekleri konuşuyorum.
Niye bağırıyorsun?
Yok, zoruna gitmeyecek.
Niye bağırıyorsun?
Ha, senin gibiler yüzünden zaten ülke bu hale geldi.
Patlatmayın. Onlar sabit kafalı ya.
Senin gibilerin yüzünden. Toplum duyarsız. Toplum konuşmuyor. Toplum itiraz etmiyor. Koyun gibi yönetiliyorsunuz be. Ayıp.
Evet.
Uyanın. Uyanın, uyanın.
Saygı, önce bak.
Uyanın.
Saygısızlık kişisel,
Evet tamam.
Uyanın, uyanın.
kişisel.
Sakin sakin.
Uyanın, tamam.
Tamam.
Kişisel, sen saygısızca davranıyorsun.
Uyanın, uyanın. Yok, yok öyle bir şey yok.
Niye demokrasi diyen en çok sizsiniz.
He.
Hani demokrasi, bak konuşturmuyorsunuz. Habire bağırıyorsunuz.
Demokrasi mi var? Sanatçıların, sanatçıların şarkı sözünden içeri alıyorlar.
Bir de bak bayanım ben. Di- bak diyorsunuz ki
Dilini kopartırım diyor ya ülkeyi yöneten adam. Sen hangi demokrasiden bahsediyorsun?
sonra anlaşıldı.
Hangi demokrasiden bahsediyorsun?
Sakince her şeyi anlatacaktım. Ama sizin, sizin tabirinizde olmaz.
Anlat anlat.
Gazeteci içeride.
Tepki ayrı.
Gazeteci içeride, düşünün, yazar içeride, sanatçı içeride.
Tepki ayrı.
Ülkede konuşmak yasaklanmış. Sen hangi ülkede yaşıyorsun?
Bu kadar özgür bir ülke hayatta yok.
Günah be günah. Ha, yok mu?
Özgür müsün sen şimdi?
<laughs> Ya
Saygısızlığın seviyesizliğin adını saygısızlık koymuşlar.
Özgürsen konuş yani.
Bir saniye hanımefendi.
Bu kadar özgürlük olamaz. Bu kadar hakaretler, bu kadar bilmem ne. Gayet de özgür bir ülkede yaşıyoruz. Ben bu kadar özgürlüğü hiçbir ülkede görmedim. Yalan söyleme hadi.
Evet. Tamam hanımefendi.
Ancak bas bas bas.
Evet devam edelim abi. Yani sizin gibi düşünmeyen insanlar da var. Bunu görüyoruz.
var var. Onlara da saygı duyuyoruz da gerçekten gerçekten.
Bir şey sorabilir miyim bir dakika?
Tabii buyurun hanımefendi.
Şimdi ben de altmış iki yaşında bir ev hanımıyım.
Evet.
Üç tane bu ülkeye çocuk yetiştirdim. Çocuk yetiştirdim üç tane. Gerçekten artık eşimden para istediğim zaman utanırım. Yani Cumhurbaşkanımız da altmış beş yaşın kadınlara bir aylık bağlasın. Tek, tek bunu isterim yani.
Evet. Evet.
Hah, onu isterim.
Tamam.
Tamam.
Devam. Teşekkür ederiz. Buyurun devam edelim. Sizin gibi düşünmeyenler de var abi. Yani
Onların düşüncelerine saygı duyuyoruz. Gerçekten ülke, ülkede böyle insanlar oldukça ben bu ülkede yaşamaktan utanıyorum. Ya öğrenciler, öğrenciler, öğrencinin hiçbir tanesi bu ülkede yaşamak istemiyor. İnsanlar çöpten ekmek topluyor. Bir kilometre ekmek kuyrukları var. Asgari insanlar geçinemiyor. Türkiye'de her şeye. Ya son altı ayda benzin yüzde yetmiş zam yapılmış ya. Türkiye'de her şey benzinle götürülüyor kardeşim. Siz ne yapıyorsunuz ya? Dolar indirdik diyorlar. İndirdikten sonra diyor. Her şeye daha fazla zam geldi ya. Ya insanlar, toplum abi, halk okumuyor mu? Uyuyor mu ben anlamadım gitti. Bu kadar ben bu duyarsız. Toplum halk görmedim ya. Ya biraz önce dediğim gibi Yunanistan'da otobüse ya elli kuruş zam yapmışlar Türk parasıyla. yirmi milyon nüfus var Yunanistan'ın. beş milyon insan sokağa dökülmüş. Zamları geri çekmişler. Ya ülke ülke koyun gibi yönetiliyor ya. Nereye işte? Kasabına aşık olan halk, kasabına aşık olan bir ülke var bu.
evet. En son ne zaman sokağa çıktı vatandaş bir zam için hatırlıyor musunuz?
Çıkamıyor ki. Sistem izin vermiyor. Çıktığı zaman ya FETÖ'cü oluyorsun, ya P K K'lı oluyorsun, ya bölücü oluyorsun, ya terörist oluyorsun. Çıkamıyor ki. Korkuyor. Toplum korkmuş yani. Sindirmişler. İzlemediğim, yüzde doksan zaten televizyon kanalları, gazete, gazeteler zaten sistem elinde ama oraya da çökmüş. Yani toplumun bilinçlenmesine, bilgi almasına bir izin vermiyorlar. Maalesef ülkenin hali bu. Hiç iç açıcı değil.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim kardeşim.
Sağ olun. Sizlerden eklemek isteyen var mı? Buyurun hanımefendi.
Şimdi burada hani mesela esnafa da ben mesela burada çok kızıyorum. Çünkü benim aldığım ürün mesela bir bulaşık makinesi alıyorum, gidiyorum ertesi gün değişmiş. Ya hani dolar mı yükseldi, benzin mi yükseldi? Şimdi bu e, esnafın da burada ben mesela hani devlet işlerine ben çok ilgilenmem, öyle şeylerle ilgim yoktur ama e, o beyefendi, beyefendi bakın.
Masraflar, maliyetler arttı. Adam üç bin lira eleman çalıştırıyordu. Şu anda dört bin beş yüz, dört bin iki yüz lira eleman çalıştırıyor.
E, şöyle iyi kötü dolar altını biz de ben de takip ediyorum. Çünkü düğünlere gidiyoruz bilmem ne.
Esnafı masrafı kim yaptı?
Şimdi bunlar hayır şu an için söylemiyorum.
Yani benzin mazot on altı on yedi lira yani.
Bakın şu an için söylemiyorum.
Bu neresi düşmüş ya?
Bakın şu an için söylemiyorum. Siz şu anı konuşuyorsunuz. Ben esnaftan bahsediyorum. Ben zaten e...
Esnaf zaten öldü abla. Esnafın neyine bahsediyorsun ya?
ya nasıl öldü ya? Herkes altlar.
Öldü adam, öldü. Şu adam yirmi, on iki saat on iki saat burada ayakta bekliyor.
Ya sen sen küçük esnafı niye bahsediyorsun ki? Sen küçük esnafı niye bahsediyorsun?
Zincir
Git
on
marketlerden var.
markete.
iki saat bekliyor burada bu adam.
Sen küçük esnafı niye bahsediyorsun ki? Git marketlere. Ya biraz da bunlar için de
Git markette ne var?
Kardeş, kardeş oy verirken soracaktınız.
konuşun. Bunlar için de konuşun.
Geçti onlar.
Ya şimdi var ya oyla.
Hani o evet verdiler ya on altı Nisan'da, o şimdiki zamlar onun teşekkür belgesi.
Evet. E daha mesela
Kime?
Bakın, bakın.
ama bakın. Heh.
Geçen hafta beş gün önce tıraş köpüğü aldım altı liraya.
Evet.
Dün gittim Gimsa'ya on üç lira olmuş. Ne yapayım ben bu memleketi? Ben Suriye'ye gidiyorum.
Ben de zaten aynı şeyi
Ha yo yo
Ben Suriye'ye gidiyorum.
söylüyorum beyefendi yani.
gitmek gitmek
Şimdi mesela ben,
Suriye'ye gidiyorum ben.
çözüm değil arkadaşlar.
ben de aynı şeyi söylüyorum ama siz olayı çarpıttınız, başka yerlere geldi.
Gitmek çözüm değil. Hangi kanalsınız?
İnternet YouTube kanalıyız. Ortaya Karışık YouTube kanalı.
Ha gitmek gitmek çözüm değil kardeşim.
Ben gidiyorum, gitmem zaten. Ben ülkemi asla terk etmem.
Ha birleşeceğiz. Bütün mesele birleşmek. Top, eğer ki toplum e, platformlarını oluşturmamışsa, örgütlü değilse yeniliriz.
Şimdi tamam toplanalım. bir Ocak'la altı Ocak arası e, marketlerde alışveriş yapmayın diye bir yayın yayınlandı.
Ben yapmadım.
Kim katıldı?
Ben yapmadım.
Kim katıldı? Niye katılınmadı? Niye böyle şey? Anca ya, anca örgütleşeceğiz deniyor ama aynen.
Örgüt, hanımefendi, toplum, toplum örgütlü değilse olmaz.
He? Ha, nasıl olmaz ya?
Örgüt, örgüt, örgüt.
Her yerde yayınladım.
Hangimiz, hangi sivil toplumuna üyeyiz?
Ben gitmedim mesela. Ya illa sivil toplum şahsi görevini yapmak zorundasın.
Evet, sivil, bak.
Eğer bu vatandaş, eğer bu ülkenin vatandaşıysan, hayır konuşmayla her şey olmuyor beyefendi.
Olmaz. Olmaz hanımefendi. Bakın bu, yok bak, bakın bir daha elbette ben de aynı şeyi söylüyorum.
Herkes çıkıyor, konuşuyor. Anca mikrofon tutuluyor, herkes konuşuyor kardeşim. Ama iş yapmaya geldiği zaman icraatta hiç kimse yok. Adamlar hayvan korumaya o, çıkıyorlar, yıkıyorlar ortalığı ya. Bir de siz çıkın, bir de biz çıkalım. Birlikte bir de biz yıkalım yani bu marketleri. Adamlar zengin oldukça oldu.
Bakın işte örgütlü olursanız çıkarsınız.
Ondan sonra kat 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 zam koyuyorlar ya.
Mesele örgütlü olmak da başka bir yerde değil.
Ya bunu siz daha iyi bilirsiniz. Hani ben az çok ufak tefek takip ediyorum.
Adamlar örgütlüler, sabahtan akşama kadar beş vakit örgütlü.
Aynen öyle yani. İlla ki hani bu oyda değil, oyda verdik. Diyelim ki bu adam geldi başa. Hangisi olursa olsun. Diyelim ki iyi yönetmiyor. Ya tekrar birleşelim. Tekrar tekrar bir araya gelelim. Yok bitti. Anca mikrofon açım açım. Açım açım diye bağırtılar. Ben bunları duymak istemiyorum. Birlik istiyorum. Aynen. Aynen. Ha, birlik istiyorum ben yani. Birlik olmalı. Teşekkür ediyorum. İyi günler.
Teşekkürler.